Hepinize merhaba. Şimdi sizinle nasıl kurtarışlar yaptığımı, nasıl sıçrayışlar yaptığımı göstereceğim. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle duvara değilse şöyle top şurada kaldı. Duvara değerse gol, değmezse gol değil arkadaşlar. Ve gol olursa arkadaşlar ne yapalım? Ne yapalım? Düşününüz gol önce. Yorumlara yazın. Yorumları okuyacağım, yapacağım öbür videolarda. Üst direk. Bak şuraya geldi. Tablet bile geçiyor. Tableti geçerse, kameraya geçerse gol değil arkadaşlar. Üst direk. Şöyle gol ne yapacağız? Ne ceza verelim? Ne ceza verelim? Ne ceza verelim? Ceza olmasın yani. Gol yiyince arkadaşlar puan eksiltiyoruz. Baştan başlıyor, puan eksiltiyoruz gol yiyince. Her gol eksi 1 puan, her kurtarış artı 1 puan. Hadi bakalım. Sonra toplam 20 şut yapacağız bakalım. 1 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3, Nasıl yakalım, nasıl neyim be. 4'te 4, 5'te 5. 5'te 5, 6'da 5, 7'de 7, 5 5 6. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
8'e 8. 9'a 9. 10'da 10. İlkini tamamladık. İlk yarıyı <laughs> ondan. Kanala abone olup like atın, devam. Devam ki. Oğlum. 11 11 ben nasıl seveyim? 12 11, hadi bakalım. 13 12. 13 12 şu an. 14 12. Böyle yapalım. 14 12. 15'te 10, 13, 15'te 14, 16 15, 17 16, 17 16. Uf, nasıl kurtardım ben şöyle 17 13. 18 17. Uf, nasıl kurtardım be. 19 18. 18 19 18. Oy. Direkt mi? Direkt arkadaşlar. 19'da 18 şu an değil mi? 19'da 18. Dur, bu değil. Bu değil. 19'da 18 hadi. Hadi. Hayır. Hadi 19'da 18 arkadaşlar. Şu an 19'da 18. Oo! 20'de 19. Cezayı ne yapalım arkadaşlar? Cezayı bir sonraki videoda yapmayalım ya. Şimdi dolaba kafa atacağım arkadaşlar. Şöyle kamerayı göstereyim. Şöyle şuraya koyayım. Göstereyim. Yani. Şöyle.
Dur, sert olmadı bir daha. Şöyle ceza yaptım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.